Yürüyerek aşağı. Aynen öyle. İnecekler buradan.
Ben çok kısaca şunu anlatayım. Şu anda Kocaeli'deki en büyük tesisin içerisindeyiz. 91 bin metrekarelik bir tesis burası. Günlük kapasitesi 144 bin metreküp arıtma yapabilen bir tesis. Yağışlı anlarda 166 bin metreküpe çıkabiliyor.
Arıtma tesislerinin KOI, AKM, yağ, nitrat, fosfat gibi 12'ye yakın parametresini online olarak izliyoruz. Bu izlemede önemli olan KOI ve AKM şartlarını limit aşırı üzerinde alarmlarla yönetiyoruz. Merkezlerimizi ve arıtma tesislerimizi kamerayla izliyoruz. Bu izleme esnasında da herhangi bir şekilde olası bir durumları ilgili olan birim yöneticilerimizle ve kolluk kuvvetlerimizle de yakından şey ediyoruz. Takip
Kendisini görebiliyorlar kendi sistemlerinde. İnternet
Nasıl efendim?
Kocaeli'nde de ilk ziyaretimiz Başiskele'de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ileri biyolojik arıtma tesisini inceledik. Kocaeli bizim açımızdan son derece önemli. Onu özellikle söylemeyi isterim. Çünkü burası bir körfez. Marmara Denizi'nin yapısı gereği hidrodinamiğinde sıkıntı var. Yani diğer denizler gibi değil. Suyu çok çabuk değişmiyor. Üstelik de bu körfez bölgelerinde suyun kalıcılığı daha fazla. Kendi kendine yenilemek açısından da uzun zamana ihtiyacı var. Böylesi bölgelerde arıtma, atık sunun muhakkak ileri biyolojik arıtmadan sonra, hatta mümkünse hiç denize verilmemesi gerekiyor. Ama illa verilecekse, denize deşarj edilecekse ileri biyoloji arıtmadan prosesinden geçirdikten sonra denize verilmesi gerekiyor. Bunu rahatlıkla, gönül rahatlıkla söyleyebiliriz ki Kocaeli ve Körfez bu işe erken başlamış. Dolayısıyla da görüldüğünde ciddi bir başarı olduğunu görüyoruz. Yeter mi? Marmara'mız için yapılacak hiçbir şey yetmez aslında. Bundan sonra da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bundan sonra Yalova'ya geçeceğiz. Yalova'dan sonra Bursa, Balıkesir, Çanakkale ve dolayısıyla da 5 büyük şehrimiz, 5 büyük şehir, 2 ilimizde ziyaret etmiş olacağız. Kocaeli'nin atık su ve içme suyunun kontrolü, yani hem içme su kalitesinin sürekli kontrol edildiği bir sistemleri var, hem de atık suyun gelişi, arıtma istasyonuna ve tesislerine gelişi ve çıkışlarıyla ilgili ciddi Avrupa standartlarında değere dönüşmesi için, değerlerin altına inmesi için o zararlı değerlerin, özellikle fosfor ve azotun değerlerinin standartlarının altına düşmesi için iyi bir çalışma var, kontrol de ediliyor. Bunları yerinde görmemiz şüphesiz bizim için gelecekle ilgili ümit verici. Ama Marmara için uzun süre, daha çok uzun süre çalışmamız gerektiğini düşünüyoruz.